Arkadaşlar bana sormuş olduğunuz bazı Instagram özelliklerini sizlere anlatmak için buradayım. Çoğu, hatta hepsi hikayede bulunuyor. Bana mesajlardan sormuş olduklarınız var ve birkaç tane yeni özellik var. Ayrıca atlamış olabileceğiniz özellikler de var. Bunları da göstermek, hep birlikte biraz bilgilenmek istedim. İyi seyirler dilerim. Geçelim özelliklere.
Şimdi bildiğiniz üzere Instagram'da yazılara efekt yapma geldi. Bu sizde yoksa Instagram'ı güncellemeniz gerekiyor. Örneğin bir şey yazalım. Civan yazalım. Şimdi bildiğiniz üzere yazıların etrafını şu şekilde kaplama gelmişti ve farklı yazı fontları gelmişti arkadaşlar. Her yazı için de ayrı, yani her stil için de ayrı yazı efekti geldi. Bakın şu, şu şekilde açılıyormuş gibi oluyor. Bunun şu şekilde bir hareketi var. Bu parlıyor, yanıp sönüyor floresan gibi. Bu da daktilo formatı. Hepsinin kendine has farklı farklı özellikleri, farklı farklı animasyonları var. Bunları bilmeyenler olabilir veya telefonu güncellemediği için gelmeyenler olabilir. Güncelleyerek bunları kullanabilirsiniz.
Ve bildiğiniz üzere Boomerang eskiden Instagram'dan ayrıydı. Çok uzun bir süre önce. Şimdi artık Instagram'la aynı yerde kullanılıyor. Boomerang çekelim. Şöyle saçma bir hareket yaptıktan sonra üst taraftaki bumerang simgesine tıklarsanız arkadaşlar farklı farklı bumerang efektlerini görebileceksiniz. Yani tek bir efekt değil, dört tane var diyebilirim. Bunu da kullanabilirsiniz. Ve bumerangın altında layout denen bir şey var. Bana Instagram'dan mesajlardan sorduğunuz işte birden fazla fotoğraf hikayeye nasıl ekleyebilirimin cevabı burada. Layout'a basarsanız alt taraftaki ızgarayı değiştirden dilediğiniz kadar fotoğrafı hikayeye ekleyebilirsiniz. Her fotoğrafı şu şekilde çekince farklı farklı fotoğraflar ekrana geliyor ve birden fazla fotoğraf buraya ekleniyor.
Bir de birden
Birden fazla çekim var. Bu ne işe yarıyor? Bildiğiniz üzere fotoğraf makinelerinde seri çekim modu vardır. Burada da şu şekilde arka arkaya fotoğraflar çekebiliyorsunuz birden fazla çekim.
Onun altında seviye
Seviye diye bir özellik var. Şu an tam düzmüşüz. Ona göre fotoğrafı ayarlayabiliyoruz. Telefonu ne kadar düz tuttuğumuza dair. Şöyle tam düz tutuyormuşum. Bir su terazisi olarak düşünebilirsiniz. Ortadaki bu simgeyi durdurup sarı ışığı yakarsanız telefonu düz tutuyorsunuz demektir. Onun altında fotoğraf kabini var. Bildiğiniz üzere sinemalarda, e, sinema çıkışlarında olur ve yabancı ülkelerde, filmlerde görmüşsünüzdür. Birden fazla fotoğraf arka arkaya çekiyor. Böyle gösterelim. Şimdi geri sayım yapıyor. Üçten geriye şöyle bir poz, şöyle bir poz, böyle bir poz. Böyle <laughs> pozlar verdikten sonra bu sizin fotoğrafınızı çekiyor. Bu şekilde değişiyor. Ama üstte şuna tıklarsanız farklı farklı geçiş efektleri de var. Güzel olduğunu düşünüyorum. Birden fazla farklı efekt var burada. Dilerseniz bunları da kullanabilirsiniz. Gayet güzel geçişleri olduğunu düşünüyorum.
Onun altında ise
Süper zoom var. Zaten bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Çünkü Instagram'da uzun süredir var. Burada farklı farklı efektlerle yaklaşma efekti yapıyor. Bakın yazı
Neden beğenmedin hala video? Bu şekilde farklı farklı geçiş efektleri yapabiliyorsunuz. Bunları da deneyebilirsiniz isterseniz, henüz bakmadıysanız. Onun altında da zaten eller serbest modu var. Yani çekim tuşuna basılı tutmanıza gerek kalmıyor. Bir defa bastıktan sonra çekimi kendisi hallediyor diyebilirim. Sorduğunuz şeyleri cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan başka bir şey varsa mesajlardan sorabilirsiniz. Ayrıca e, işine yarar bir video olduysa beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bunu YouTube'a atma gereksinimi duymadım ama YouTube'da da efsane videolarım var. Profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İlk kez beni gördüyseniz takip ederseniz de mükemmel olur. Görüşürüz.